Merhaba. Sizlere bugün Melahat'in farklı farklı maceralarını paylaşacağım. Hem Orko'yla hem Feriştah'la hem diğer köpeklerimizle olan farklı farklı maceralarını paylaşacağım. Görüyorsunuz yine yerinde duramıyor her zamanki gibi. Ufaklıklar da korkuyor ondan. Hadi canım diyeceksiniz. Vallahi korkuyor. Melahat onlara bağırınca, üstüne koşturunca bir anda dağılıyorlar arkadaşlar. Artık neyle alakalı, nezaketen mi yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Bunu Melahat tamamen iyileştiği zaman hep birlikte göreceğiz. Bak. Kız gel buraya. Yarın kontrolü var Melahat'in. Yani inşallah iyi haberler alacağız. Kısmetse bandaj çıkacak ama istirahatine devam edecek. Yani böyle hoplayıp koşturmaları yine günde birkaç dakikayı geçmeyecek. Sonrasında inşallah önümüzdeki ay artık tamamen iyileşmiş, eski haline dönmüş olacak. Ben şimdi sizi Melahat'in maceralarıyla baş başa bırakayım. Bak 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 şuna bak ya. Nasıl iyi anlaşıyor Naciye ile Karam'la. Şimdi ufaklıklar havlıyor ya. Melahat buradan bir fırlasın. Hepsi toz duman. Hepsi dağılıp bir yerlere gidiyor. Bak bak bak. <laughs> Melahat'in bakışlara bakar mısınız? <laughs> Ne göstereceğim ben size? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Yani bir pitbull'la görmeyen bir kedi ne kadar yakınlaşabilir derseniz herhalde ancak bu kadar yakınlaşabilir. Melahat'in kontrolünden gidiyoruz. Maşallah gayet iyiymiş. Eski evimize geçiyoruz. Hala taşınma aşamasındayız biliyorsunuz. Eşyaları götürüp getirmeye devam ediyorum. Bakar mısınız nasıl anlaşıyorlar? Melahat'in dediğim gibi kontrol oldukça iyi. Önümüzdeki hafta bandajları alınacak. Bir hafta daha bandajlarının kalması gerekiyor. Orko'yu da gösterdim bu arada. Hocamız dikiş atılmasının, yani gözün temizlenmesinin ardından da dikiş atılmasının göze daha uygun olacağını söyledi. Çünkü biliyorsunuz Orko'nun gözünde yaklaşık bir yıldır bir akıntı var. Bu sebeple gözün tamamen alınması, dumanda olduğu gibi daha sonra dikiş atılmasının daha uygun olacağını söyledi ama maşallah çok iyi anlaşmaya başladılar. Tabii ki bir önceki videoyu izlediyseniz Orko bayağı bir tokatlamıştı Melahat'i. Tokatı yedikten sonra Melahat kendine geldi. Artık Orko'yla kanka oldu. Şu anda da gördüğünüz gibi. Bu gördüğünüz sahne tamamen arkadaşlar doğaçlama. Yani Melahat burada yatıyordu. Bir şekilde geldi kucağıma geçti. Orko neredeydi? Hiçbir fikrim yok. Arkada bir yerlerde dolaşıyordu. Orko da geldi kucağıma geçti. Tamamen doğaçlama bir sahne. Ama dediğim gibi çok nadirdir değil mi? Yani bu şekilde işte saldırgan demeyelim de agresif olarak bildiğimiz bir köpeğin kendini korumaktan aciz diyelim. En azından gözleri görmeyen bir kediyle bu kadar yakın olması gerçekten güzel bir şey. Bir arada büyüyecekler. Aynı şekilde ben bu dostluğun, bu samimiyetin ileride de devam edeceğini düşünüyorum. Evimize doğru geçelim arkadaşlar. Evimizden sizlerle paylaşacağım güzel şeyler var. Mesela Alf'in oradan bir paylaşım yapmak istiyorum. Alf Bonibon denk gelirse Britney ile beraber. Daha sonra keçilerimizin yanına geçeceğiz. Ama öncelikle arkadaşlar Alf'in yanına geçelim. Oradan videomuza devam edelim. Çünkü sizlere Alf'in oradan da ayrıca bir sürprizimiz var.
Kimi lahmacundan utanır, kimi her önüne gelene gıcık. Ya uzak herkes birbirine, Ya ilişkiler vıcık vıcık, kimi entelleri düşman.
Şimdi ne alaka bu müzik? Bu kol nedir diyeceksiniz arkadaşlar. Güzel bir sahne. Gerçekten çekmek istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü daha önce de bahsettim sizlere. Güzellikler paylaşınca güzellik kazanıyor arkadaşlar. Anlam kazanıyor. Öyle kendi başıma oturup bir şeyler izlediğimde, kendi başıma böyle güzel şeyler gördüğümde başkasıyla paylaşmayınca, başkalarına göstermeyince vallahi keyif alamıyorum. Mutluluk mutlu etmektir. Her zaman söylemeye çalışıyorum ama bu nedir arkadaşlar ya? <laughs> Bakar mısınız Allah aşkına? Bu iyice azıttı. Ben bundan şikayetçiyim. Melahat gerçekten cozuttu arkadaşlar ama öncesinde şarkının hikayesini paylaşayım size. Ablamız ayıp olmasın, ismini de bilmiyorum. Şöyle açmaya çalışayım. Tuğba Yurt'muş, bilmiyorum ismini. Bunu bir yıl oldu herhalde. Belki biraz daha eski olmuş olabilir. Ben her denk geldiğinde keyifle dinlemişimdir arkadaşlar. Herhalde Doğukan Manço mixlemiş şarkıyı. Yanlış hatırlamıyorsam Sertab Erener'in şarkısı mıydı? İşte Sakin Ol eski bir şarkısı. Ya Tuğba Hanım'ın sesiyle ritim çok iyi uymuş. Yani enstrümanlar çok, enstrüman yok gerçi de elektronik müzik ama çok iyi uymuş. Ya bildiğiniz işte ne bileyim alıp götürüyor. En azından benim sevdiğim bir tür. Fakat şuna <laughs> geleceğim. Yani ben dün dikkat ettim bu şarkının klibinin Kardeş Payı'yla çekildiğini. Yani Kardeş Payı dizi setinde çekildiğini. İşte Ali İhsan Varol'dan tutun, işte Murat Cemcir, Ahmet Kural vesaire. Ben yeni fark ettim biliyor musunuz? Bence çok da güzel olmuş. Yani adamları seversiniz, diziyi seversiniz, sevmezsiniz önemli değil ama gerçekten çok güzel olmuş. Gelelim asıl konumuza. Melahat bana çok çektiriyor arkadaşlar. Melahat bana gerçekten çok çektiriyor. Böyle şımardı. Evin şımarık çocuğu oldu iyice. Sürekli böyle bir keyif modunda, sürekli böyle bir şımarma modunda. Sürekli nalları dikiyor az önce gördüğünüz gibi. Hadi benim göbeğimi kaşı der gibi. Terbiyesiz seni. Hep böyle, hep böyle, hep böyle gel göbeğimi kaşı, gel göbeğimi kaşı. Vallahi ben bıktım bu kızdan. Ben bıktım bu kızdan. Çok çektiriyor bu kız bize. Öyle böyle değil. Allah'tan çişini falan dışarı yapıyor ama bu defa onu da suistimal ediyor. Gece yarısı saat 3 birden başlıyor inlemeye. Hemen anlıyorsunuz. Koşuyorsunuz. Size 15 saniye veriyor. 15 saniye içerisinde aldınız dışarı götürdünüz. O buz gibi soğukta tuvaletini yaptırdınız yaptırdınız. Yoksa arkadaşlar bomba patlıyor. Her an bir yer bulup direkt bırakıyor kendisi sağa sola. Ona göre yani 15 saniyede hazırlıklı olmanız lazım. Yatağınızın başucunda böyle su telefon falan değil, hırka olacak, terlik olacak. Bir anda fırlayıp hemen dışarı gidebilirsiniz diye. Başka bir şansınız olmuyor çünkü. Dişlere bakar mısınız? Dişlere bakar mısınız? O benim kankam benim. O benim kankam. Senin ben gıdığını yerim. Senin gıdığını yerim bak. Gıdığını yerim görürsün bak. Gıdıksız kalırsın ondan sonra. Alfe diyordum öyle. Kuyruğunu yerim, kuyruksuz kalırsın. Benim paşam. Benim paşam. Ya arkadaşlar Melahat'ın sargılarını sürekli olarak yani değiştiriyorum diyemem. Sadece kat atıyorum üstüne eskileri çıkartıp. Çünkü çok çabuk hareket ediyor. Sargılar sürekli üst taraftakiler atıyor. Şu takılı olan aparat oldukça önemli onun için. Çünkü yani doğrudan doğruya kolun basıp kolun güç vermesini önlüyor.
O yüzden arkadaşlar sargılarını sürekli olarak yenilemeye çalışıyorum. Yani Melahat'le modumuz bu. Şarkının hikayesi de az önce bahsettiğim gibiydi. Melahat'in hikayesine gelince arkadaşlar inşallah o hikayeyi yazmaya devam edeceğiz. Daha güzel günlerini göreceğiz inşallah Melahat'in. Bak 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 bak. Ne var lan? Ne var? Bak kamerayı kapatırım şimdi, görürsün ondan sonra. Artist. Artist seni. Seni artist seni. Seni artist seni. Bak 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 bak. Melahat arkadaşlar tuttuğunu bırakmıyor vallahi. Uçan kaçan kurtulmuyor Melahat'tan, tuttuğunu öpüyor. <laughs> Bakar mısınız? <laughs> Kaçıyorlar Melahat'tan. Her gün böyle 5-10 dakika en fazla çıkartıyorum tuvalet haricinde. Çünkü camdan sürekli olarak görüyor bizimkileri. Üzülüyorum. İçeride inliyor, kendi kendine bir şeyler söylüyor. 5 dakika çıkartıyorum. Fazla hareket etmemesini sağlayarak oynuyorlar, ediyorlar. Kendilerince bir şeyler yapıyorlar. Kötü oldu. Yani Melahat'in böyle herhalde en aktif olduğu, en fazla harekete ihtiyacı olduğu, en fazla hareket etmek istediği zamanda oldu ama şükür ki gayet iyi duruyor. Kontrollerimiz de iyi geçti. İnşallah önümüzdeki hafta sargıları çıkacak. Sonra bir ay daha biraz daha dikkat edeceğiz. Ondan sonra kim tutar Melahat'i? Melahat, sen bugün şuraya sarmadın kızım. Bakışlara bak, dişlere bak. Vampir gibi dişler var vallahi. Sivri sivri iğne gibi. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor. Nasıl hoşuna gidiyor. En samimi oldu Ferişta. Ama en çok sevdiği Kadife. Bak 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 bak, nasıl keyifli ya, nasıl mutlu. Melahat. Melahat. Oy senin gözünü. Efendim paşa, efendim. Seni de çekiyorum, şuri dedim demin. Demin şuri dedim, duymadın mı? Senden de bahsettim. Kirli şuri. Aynı susam sokağındaki kırpık gibi oldu. <laughs> Tamam yeter bu. Adam şunlara bak ya. Bak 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 bak. Kim demiş hayvanlar sevgiyi bilmez diye. Bunlar sevgiyi bilmez de ne yapıyorlar? <laughs> Anam anam anam. Tiplere gel. Bak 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 bak. Kaptılar ağızlarını. Ne güzel oynuyorlar ya maşallah. Camdan da görüyorum mesela özellikle Sansa ile Ferişta. Koşturup duruyorlar böyle. Koşturup duruyorlar. Nasıl hoşlarına gidiyor. Hele biraz da böyle yağmur yağmışsa, çukurlarda su varsa o çukurun çamurun içine girdiklerinde bir kat daha çok hoşlarına gidiyor. Dün Ferişta lağımdı arkadaşlar. Bildiğiniz lağımdı. Nereden bulmuş, nereye gitti, nereden çıkardı lağımı? Bildiğiniz lağım kokuyordu. Dışarı çıkıyorlar burada. Sorun olmuyor. Mümkün mertebe yine dikkat ediyorum. Zaten arazi büyük çıkarmaya çalışıyorum ama ara ara çıktıkları oluyor. Fakat etraf boş olduğu için en azından sorun yaşamıyoruz. Tabii ki güvenlik açısından ayrıca olabilecek rahatsızlıklar açısından yine çıkarmamaya da dikkat ediyorum. Gidelim mi Meloş? Yaptın çişini. Hadi gidelim. Biz kaçıyoruz arkadaşlar Melahat'la. Yoksa bu sevginin sonu yok. Bakın şimdi Sansa'ya sardı. Ama Sansa akıllı, kaçar. Sansa fazla takılmaz.
Evin bıdığı ya. Evin haylaz çocuğu oldu Melahat. <laughs> Sansa bu kadar. Hadi kaçtık biz. Melahat'la kaçtık, dişlere bak Allah'ım. Pirana. Vallahi pirana. <laughs> Tokadı yiyeceksin yine dumanla. Orko'dan bak. Tokadı yiyeceksin yine. <laughs> Orko gel paşam yanıma. Sen benim yanıma gel bakayım, sen benim yanıma gel. Bu çocuk bir de görse neler yapacak ya. Bu çocuk bir de görse neler yapacak ya. <laughs> Zar niyetine atacak Melahat'i. Maşallah çok iyi anlaşıyorlar. Büyük, büyük aşklar nefretle başlarmış arkadaşlar. <laughs> Önce bir tokatı yedi Orko'dan ama şimdi maşallah araları çok çok iyi. Aralarından su sızmıyor. <laughs> En iyi arkadaş oldu Melahat'in. Sütlaç da orada. Geldin duyuyorum. Hadi yanıma gel der gibi arkadaşlar Meliyor. Alf de birazdan telleri sallamaya başlayacak orada. Orko'ya bak. Orko Paşa. Hemen de hoşuna gidiyor. <laughs> Bak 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 bak. Orko. Ne yapıyorsun sen? Ses attın beni 2 dakikada. Ses attın beni 2 dakikada. Benim güzellerim benim. Melahat. Melahat. Kime diyorum ben? Ben kime diyorum? Oyna Orko'yla oyna. Orko'yla oyna. Aha tokatı salladı gene Orko. Orko tokatı salladı gene. Orko. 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 <laughs> Orko Paşa'ya. Orko, Duman ve Badem için diğer tarafta özel bir alan hazırlıyorum. Ki herhangi bir şekilde arkadaşlar köpeklerimizden zarar görmesinler. Özellikle Orko ve Badem'in biliyorsunuz tek başına çok fazla yaşama şansları yok. Dolayısıyla özel ilgiye ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden köpeklerimizden korumak zorundayız onları arkadaşlar. Hadi gidelim, hadi gidelim, tamam.